Arkadaşlar bence sayı muhteşemdi. Gerçekten muhteşemdi. Neden muhteşemdi? Çünkü Zoro'nun ailesi hakkında, hikayesi hakkında fikir sahibi olduk. Zoro'nun ailesi ve geçmişi hakkında bize fikir verildi. Bana kalırsa yine Onimaru üzerinden hikaye tamamlanacak. Bize Zoro'nun babası ya da dedesi ya da amcası ya da yakın bir akrabası gösterildi Shimotsuki Ushimaru üzerinden. Bugünkü sayıda, 1024. sayıda. Onimaru dediğimiz tilki muhtemelen Ushimaru'nun çocuğu hakkında bilgi sahibi arkadaşlar. Bence bu yüzden de buradan bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Ama yine de tabii erken bir şeyleri konuşmak için. Sayının diğer yanlarını değerlendirirsek, evet bu arada yazdıklarınız ekrana yansıyor. YouTube'da da gözükeceksiniz arkadaşlar. Şöyle sayıyı baştan itibaren değerlendirirsek, sayının başındaki Usopp'un söylediği yalan gerçek olacak mı teorileri çıktı piyasaya hemen. Usohachi. Ben iki tane uçan altılı indirdim ve şey yaptım diye. Ne denir ona? Kralın akisini açtım diye. Şimdi arkadaşlar da söyledi, ben de söyledim. Tekrar edelim. Usopp'un yalanları gerçek çıkıyor. Bir bir gerçeğe dönüşüyor. Acaba ileride Usopp Kral Akisi açar mı diye düşündük. Ve bir şekilde Usopp uçan altılıdan ikisini indirmeyi başarabilir mi diye düşünmeden de edemiyorum arkadaşlar. Sayının devamında neler oldu? Leaf Floor'a bir izdiham olduğunu gördük yangından ötürü. Bir ihtimal Zoro'ların savaşı olsun. Queen'lerin Zoro artı Sanji'nin King artı Queen'e vs'si olsun. Bir şekilde bölünebilir. Buna dair bir bilgi verilmiş oldu. Robin eğer Black Maria'yı yendi mi yenmedi mi o konuda net bir bilgimiz yok anladığım kadarıyla. Ya da ben kaçırdım, şu an aklıma gelmiyor. O da ilginç bir enstantane olacak bana kalırsa. Baron Corps demeleri ve bilgi sahibi değiliz demeleri yine ilginç. Başka neyi atlamayalım. Şöyle sayıyı bir değerlendirme yapıyorum. Zaten sayıyı okuduk az önce. Jinbe'nin durum o kadar kötü mü demesi ve Kaido'yu birisi oyalıyor mu demesi. Yani Kaido'yu kim tutuyor demesi. King'in hibrit formu çok ilginç çıkacak. Melodo. Melodo kimdi ya? İyi yayınlar demiş. Tanıdığım birisiydi sanki. Neyse devam edelim. YouTube'a gidecek ya bu. Devam ediyorum. Ve Kawamatsu'nun bir şekilde kaçan izdihamı önlemek için önlerine girmesi. Şimdi arkadaşlar bence bir kere bu sayıyla alakalı şunu söylemek istiyorum. Nemo söyleyeyim, Momo hibrit açacak. Olabilir.
Ya neyse. Neyse. Bu Momo'nun diyorum. Kaido vs Yamato'nun renkli çizimleri var arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka izleyin. İzleyin derken bakın. Çok güzel çizimler. Kaido vs Yamato'da Kaido'nun önce baskın geldiğini, Thunderous Arrow'un yani Yıldırım Oku'nun daha güçlü olduğunu görüyoruz. Ama sonra flashback geliyor tabii. Flashback çok güzel flashback. Kaido'nun Yamato'ya karşı nasıl acımasız olduğunu da gösteren flashback. Chat bir şeyler yazın da son mesaj değişsin ekrandaki. <laughs> Kaido'nun kızına karşı nasıl acımasız olduğunu ben o denim dediği için. Ve onu ölüme nasıl terk ettiğini görüyoruz zaten. Bence burada samurayların yaptığı samuraylar acıkmaz davranışı gerçekten çok güzel. Ve burada Wano'nun en güçlü samuraylarından olduğunu görüyoruz bu üçlünün. Acaba nasıl kaybettiler ve oraya düştüler diye düşünüyoruz. Ve şunu da unutmamak lazım. Şimdi arkadaşlar başından beri Wano ile alakalı bize şu söyleniyor. Dünya hükümetine üye değiller ama çok güçlü samuraylar olduğu için kimse saldırmak istemiyor Wano'ya. Şimdi kimse saldırmak istemiyor Wano'ya. Doğru. Ve kimsenin saldırmak istemediği bu Wano'ya çok güçlü samuraylar varsa ve kimse saldırmak istemiyorsa biz şu ana kadar kimseyi görmedik değil mi? Kimseyi görmedik. Bu arada bir yandan mesaj okuduğum için beyin atıyor arada bir. Kimsenin saldırmak istememesinin sebebi çok güçlü samuraylar ama biz bunları görmedik. Muhtemelen bu üçlü o üçlü. Oden de bunlara dahil. Erken yayın uyuyakaldım. Sıkıntı yok Görkem. Ama yayın tekrarını sileceğim. Ve Kaido onların kendisine hizmet etmesini istiyor. Yani çok güçlüler bunlar. O yüzden çok güçlü samuraylar olduğunu gördük ve bunlardan birisi Zoro'ya gerçekten çok benziyor. Renkli çizimi de incelediğimiz zaman çok güzel. Bu arada samuraylar acıkmaz çıkışı gerçekten böyle agabe dedirtti. Her biri muhtemelen büyük ihtimal Wano'nun bir klanını temsil ediyor. Olabilir. Sabahlamam işe yaradı demiş. Erken uyuyakaldım. Kılıç kabzaların hiçbir Ushimaru'nun kılıcına benzemiyor. Dün baktım Wiki'den ilk defa gördük kılıcı. Olabilir. Şurada bir teori daha vardı. Onu da atlamayalım. Uzun bir teoriydi. Okuyamadım o yüzden. Mağaradaki taşa bağlı samurayları Kaido'dan mesaj ben buranın hakimiyim diye ki aynısı kemerinde de mevcut. He. Neyse devam ediyorum. Şöyle bir özet geçiyorum yani değerlendirme şeklinde. Samuraylar hiç acıkmaz çıkışı bence çok güzel. Yamato'nun ben bu kaseyi ömrüm boyunca unutmayacağım şeklinde duygusal çıkışı yine çok güzel.
Acıkıyor olsam da samuray olabilir miyim? Gerçekten bir çocuk olarak görüyoruz Yamato'yu burada arkadaşlar. Çocuk yani, gerçekten çocuk. Devam ediyorum. Burada Zoro'nun atası olan kişinin muhtemelen Zoro'ya çok benzeyen kişinin ve Shimotsuki Ushimaru olduğunu düşünüyoruz onun. Adını söylemiyor. Ben hiç kimseyim. Kaybeden bir kişi hiç kimsedir çıkışı yine çok güzel. Ve Oden'in Journal'ının Yamato'nun ele geçirip bir şekilde beraber okumaları. Ve sonrasında samurayların 20 yıl sonraki savaşta savaşman için bizim yardımımız gerekli demesi. Arkadaşlar bakın, buradan şunu çıkarıyoruz. Oden'in journal'ında yani günlüğünde 20 yıl sonra neden savaş çıkacağına dair bir bilgi var. Ve Yamato bunu biliyor muhtemelen. D'leri bilmiyor olabilir ama kesinlikle ama kesinlikle savaşın ne zaman olacağına dair bir kehanet var ve bu kehaneti anlamlandırmış bir şekilde bu defter üzerinden Eiichiro'da. Bence flashback çok iyi ama yine de Zoro'nun ailesine Onimaru üzerinden bağlanacağını düşünüyorum. Ve bir şekilde Shimotsuki Ushimaru burada çıktıktan sonra 20 yıl sonraki savaş hakkında Onimaru'yla da konuşacak diye düşünüyorum. Flashback öyle bitebilir. Wano için savaşacağım ve Wano'dan ayrılıp daha güçlü birisi olacağım sözü veriyor burada Yamato. Taşın Zoro'nun tekniğiyle ayrılması çok ilginç. Ve arkadaşlar mutlaka ama mutlaka kesinlikle bakın, gördüğüm en iyi çizimlerden birisi Kaido vs Yamato, o Thunder Bagualar çarpışıyor ya, onun renklendirilmiş çizimi muhteşem arkadaşlar. Muhteşem ötesi. Gerçekten muhteşem ötesi. Hasır şapka takanların gerçekleri gün yüzüne çıkaran birisi olduğu sembolize edilmiş olabilir mi? Joy Boy Roger şimdi Luffy. Olabilir. Mantıklı. Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka mutlaka renklilere bakın yani. Renklilere bakmadan geçmeyin. Ek olarak şunu söylemek lazım. Chapter notları var ama ben çok anlamadım. Amaterasu destanına dayandığını söyleyen, Amaterasu efsanesine dayandığına dair Yamato'nun bilgiler var. Araştırabilirsiniz. Allah, Pablo Leadus Prime ile abone oldu ve sağ üstte gözüktü. YouTube'a da atacağım bunu. <laughs> Pablo Leadus'a teşekkür ederiz, Leadus'a. Kendisi zaten modum Discord'da ama yine de teşekkür ederiz. Renkli çizimlerde bence Yamato'nun çizimi falan da çok iyi. Gerçekten bakın, One Piece'i yani uzun süredir takip ettiğimi söyleyemem. 2 senedir takip ediyorum ama bunlar çok hoşuma gitti, bu çizimler özellikle.
Ama kesinlikle ama kesinlikle Kaido vs Yamato çok hoşuma gitti. Renkliler, mutlaka göz atın diyorum. Ve videonun sonuna geldik galiba. Yani videonun olsun, yayının olsun. Şu an Twitch'te yayındayım. Twitch'te muhtemelen mangaları haftalık okuyacağız. Başka animeleri takip edeceğiz. İngilizce çıkmışken bu arada çeviriyorum mangaları. Yani İngilizceden yayında çeviriyorum. Ek olarak yayınlarda başka animeleri de izleyeceğiz ama yayın tekrarlarını ne yazık ki silmem gerekiyor telif olayından dolayı arkadaşlar. Bu şekilde Twitch üzerinden bana takip atarsanız ve bildirimlerimi açarsanız Twitch'teki yayınlarımı da kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. One Piece'te kalın. Hoşça kalın. Bay bay.